Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten muhteşem bir paylaşımla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun yeni paylaşımları, yepyeni görüntülerini, en son ve en muhteşem paylaşımlarını, en yeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.